Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere NFS Most Wanted'da Türkçe altyazılıyı olmayı öğreteceğim. Bu linki giriyoruz. Size altta vereceğim videonun altında. Buna indirmeyi başlat diyoruz. Aç diyoruz. Sonra bunu alıyoruz. Dosyadan içindekini Ctrl C diye kopyalıyoruz. Bilgisayar diyoruz. Sonra buradan NFS'nin olduğu dosyaya giriyoruz. Ve oraya tıklıyoruz. Ben daha önce yaptığım için. Şimdi buradan kaldıra tıklıyoruz. Yani dosyayı bulamıyor. Bir dakika. Enter'a basıyoruz. İsterseniz bakın. Speed. Girelim. Bakın yükleniyor. Tüm hakları saklıdır. Ahmet. Kariyer modu. Kariyere devam. Böyle. Ve bir videomuzun sonuna daha geliyoruz.